Evet, merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi dün ve bugün bayağı bir mesaj var. Özellikle dün işlerim inanılmaz yoğundu. Bu konuyla alakalı video yapıp atamadım. Anca şimdi fırsat buldum. Evden çıkmadan dedim bu konunun üzerine de hemen videoyu yapayım. Siz takipçilerimi bilgilendireyim arkadaşlar. Şimdi burada gelen sorular var. Sorulardan bir iki tanesine hemen cevap vereyim bu Tunahan Güler'in son durumuyla alakalı. Gelen sorulardan bir tanesi şu: Pro kartı iptal edilebilir mi? Diğer bir soru da bir canlı yayına katıldım ben. Bu canlı yayın kayıtları neden kaldırıldı sorusu var. Bunlara çok böyle üstüne durmayacağım. Pek fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hem benim işim var hem siz, siz sadece haberdar olun konuyla alakalı. Ee, şimdi ilk başta şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir canlı yayın yapıldı. Bu canlı yayında arkadaşlar genel anlamda konusu şuydu. Hatta ufak bir görsel koyayım size bilmeyenler için. Videoyu yayınlamayacağım bu arada, bilginiz olsun. Herhangi bir video kaydı olmayacak. Burada Tunahan Güler, Swiss Nutrition ve aynı zamanda Mehmet Bey ile beraber bir canlı yayına katıldım. Bu canlı yayının komple dokümanı şu arkadaşlar. İşte Tunahan Güler'in başına gelenler, e, orada yaşananlar, insanların üzgün olması, herhangi bir bu şekilde hem Tunahan Güler'in pişmanlığı, Swiss Nutrition'ın oradaki konumu itibariyle zor durumda kalması ve ama bunlar şey e, olayın gidişatında şu anda çözümlenmeye gidiyor. Çözümlenmeye gittiği için de ortada her iki kurum arasında bir problem olmadığı noktasında hemfikirler zaten. Bu noktada da biz bu konuyu kendi aramızda hem eleştirdik hem tartıştık. Sonra da bunu farklı yere çekebilecekler olabileceğini düşündüğümüz için de biz bu yayınların hepsini kaldırdık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mehmet Bey sağ olsun aradılar bizi. Dediler ki ya biz bu yayınları hiç yayınlamayalım. Ortak bir kararla kaldıralım. Tabii ki hay hay. Her iki kuruma da zarar gelmesin sonuçta. Zaten içeriklerde herhangi bir problem yok. Onun için de biz bunu kaldırmayı tercih ettik. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir e, farklı noktalara hater kitlenin çekmesine mani olabilmek için bunu yaptık. İlk başta bunu bir anlayın arkadaşlar. E, bunun hemen akabinde diğer konu şu. Ya bu konu çok şey bir konu yani böyle lüzumsuz bir konu. Soru geldiği için çok fazla soru geldi. Onun için cevap vermek zorundaydım. Diğer bir konu da arkadaşlar şu. Tunahan Güler'in pro kartı iptal edilebilir mi? Şimdi bakın arkadaşlar. I F Pro League'de yani M P C'den I F Pro League'e sıçradığınız zaman birçok federasyonda olan belli başlı kurallar silsilesi var. Bunlardan bir tanesi I F Pro League için konuşacağım. Çünkü Tunahan orada şu anda. Boy gösteriyor ve orada podyuma çıkacak ve çıkmaya devam edecek inşallah.
Orada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Eğer Tunahan Güler çıkıp farklı bir federasyon yapısı altında yarışma yapıp podyum yaparsa, ya podyuma çıkarsa, yarışırsa Pro kartı direkt feshediliyor arkadaşlar. Ve tekrardan Pro kart için mücadele etmesi gerekiyor. Amatör ligde N P C'ye girip kayıt ücretlerini yenileyip tekrardan Pro kart kazanması gerekiyor. Bu birinci statü, birinci olay. Bilginiz olsun. İkincisi, çok ufak bir geçmişten ufak bir örnek vereceğim arkadaşlar. Oradan kafanızda aklınıza canlandırın. Shawn Rhoden'ı hatırlıyorsunuz, huzur içinde uyusun. Shawn Rhoden Olimpiya olduktan sonraki süreçte tekrar olimpiyaya katılacağı süreç zamanında maalesef kara bir leke sürüldü anına. Nedir? O da bir tane kız dedi ki bana tacizde bulundu odada. Ki kız Shawn Rhoden'ın odasına gidiyor. Ee, bu süreç akabinde de kız gidiyor, sonra da şikayet ediyor. Aralarında geçen konuyu kimse hala bilmiyor. Adamcağız öldü gitti vesaire. Şimdi bu süreç içerisinde de Shawn Rhoden'ı askıya aldılar arkadaşlar. Adam ne olimpiya <laughs> podyumuna çıkabildi ne Pro Lig'e çıkabildi. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için herhangi bir suç statüsünün bir şekilde birileri tarafından çok fazla bir şekilde dillendirilmesi lazım. Çok fazla bir şekilde böyle uç noktalara taşınması lazım ki bu Pro Lig'in kulağına gittiği takdirde, bu kim olursa olsun bu arada. Bunu Shawn Rhoden'dan onun için örnek veriyorum. Burada sadece sonuç, sonuç şu, o noktadaki yaşadığınız o problemden kaynaklı suçlu bulunursanız askıda kalmaya devam ediyor. Bütün olay bu. Yoksa profesyonel lig tarafında e, içeri girip hapiste olup hapisten tekrardan çıkıp hayatına devam edip Pro Lig'de yarışan insanlar var. Bunlardan bir tanesi Kai Greene arkadaşlar. Bunu sakın unutmayalım. Onun dışında daha bununla beraber sayabileceğimiz çok fazla sporcu var. Ama suç tekerrür ettiği süreç içerisinde, yani işlendiği süreç içerisinde siz müsabakalara çıkamıyorsunuz. Herhangi bir marka veyahut da o markanın altında o podyumu yapamıyorsunuz. Buna izin vermiyor. Ama bu konunun da ne kadar dillendiği önemli. İşte burada da bizim Tunahan'ın yanında olmamız lazım. Burada Tunahan'ın gerçekten kendini kaybettiği, gerçekten refleksen bu olayın yaşandığı, gerçekten Tunahan da istemeyerek bu konuya dahil olduğu ve bu noktada gerçekten Tunahan'ın kışkırtıldığını ve bu şahsın veya bu şahıs gibilerin gerçekten Tunahan'ı o pozisyona soktuğunu bizim Tunahan'ın yanına durarak ona destek vererek gösterebiliyor olmamız lazım. Esasında bütün olay bu. Ve bu süreç içerisinde benim size sormak istediğim bir soru var ve videoyu sonlandıracağım. Şu anda altıncı dakikadayız arkadaşlar. Pek fazla uzatmayacağım dedim ama yine altı dakikayı doldurduk. Şu soruma lütfen video altında cevap verin.
İki kurum bir alan içerisinde iş yapıyor. Ve bir kurumun altından iş yaptığı başka bir firmaya o elemanın, ya başka bir firmanın elemanı başka bir firmaya, orada iş yapılan firmaya adamı gidiyor. Ve orayı kızıştırıyor. Kızıştırmayı bırakın, uzaktan laf atıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle düşünün. Bir alandasınız. Siz patronsunuz, iş yeriniz var. Diyorsunuz ki ya ben buraya da bir başka bir partnere kiralayayım. O da orada iş yapsın. Sonra senin elemanın gidiyor kiraladığın yerdeki firma yetkililerine ve oradaki çalışanlara sövüyor. Küfür ediyor uzaktan. Bu nasıl bir mantık? Nasıl bir hiyerarşik yapı? Nasıl bir düzen? Ya bir kere bakın arkadaşlar, burada irdelemeniz gereken konu esasında tamam, ortada sporda şiddete hayır diyeceğiz. Bunu haykırıyorsunuz hepiniz ama burada görmediğiniz bir konu var. Kim olursa olsun, ne olursa olsun ticari bir yapı var ortada. Federasyon da ticari bir yapı. Swiss Nutrition da ticari bir yapı. Buradan kalkıp, buradan kalk. Ya düşünebiliyor musun Swiss Nutrition'dan birisinin federasyondaki birisine küfür ettiğini uzaktan? Abi bir daha orada stand açamaz adam. Adam işini icra edemez. Böyle bir şey mümkün mü? Nasıl oluyor da peki farklı bir kurum, bir de devlet kurumu oradan küfür edebiliyor uzaktan? Yani ne oldu önemli değil. Ha bir de şu konu var. Şunu da, bunun sorunun cevabını lütfen buraya yazın. Bu anlattığım konu bu ne demek? Nasıl olabiliyor? Bunu bir yazın lütfen. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bir diğer konu. Türkiye'de Türkiye'de Tunahan Güler ve Furkan Er Olimpiya podyumuna çıktı. Yani bu adamın, bu, bu iki adamın özellikle statü olarak, statü olarak, statü olarak bazıları bunu kabul etmese de, bazıları bunu kabul etmese de Hamdullah Aykutlu'dan ve Serdar Aktolga'dan hiçbir farkı yok. Yani burada Serdar Aktolga, Hamdullah Aykutlu'yu statü olarak koyuyorum. Neden? Çünkü geçmişte bu adamların hepsi podyuma çıkıp ödül veriyordu. Ki geçmiş yayınları ben izledim hepsini. Buraya görüntüleri koymayacağım. Birçok antrenörün çıkıp madalya verdiğini ve aynı zamanda orada ödül verdiğini ki bütün yani hepimiz çıkalım, bütün influencerlar burada YouTube'da video yapanlar hepsini buraya dökelim. Yani yapı bunun altından kalkamaz. Yani şunu diyemez ya ben sadece Tunahan'a izin vermiyorum. Yani biz hiç kimseye izin vermiyoruz madalya vermeye ya da fotoğraf çekmeye. Ya böyle bir şey mümkün mü? Senin bir kere bu adamı Furkan Er gibileri, ya Furkan Er ve Tunahan zaten buradaki bir başyapıt. Çünkü neden? Abi senin mimarın şu anda bu iki adam. Senin esasında bu iki adamı yüz olarak kullanman lazım. Çünkü neden? Abi bu iki adam olimpiyada yarışmış, ülkeni temsil etmiş. Senin branşını temsil etmiş. Senin yapmış olduğun komiteyi esasında orada temsil ediyor.
İşini temsil ediyor. Senin işini daha iyi yapabilmen için, oraya daha iyi sporcular çıkabilmesi için buna ön ayak oluyor. Sen o iki adamı gururla o podyuma çıkartıp orada bir yarışmacısı varsa senden bir de ödül kazanıyorsun o yarışmaya. Senin bu adamı takdir edip şükranla mikrofonla çağırıp sunup herkese tanıtıp bir de orada madalya vermesine ön ayak olman lazım. Ya her şeyi bir kenara geçtim yani. Ya bu adamlar şey değil ki, çıktılar Gaziantep'te üçüncü sınıf bir tane yarışmada derece alan adamlar değil bunlar. Ya da bunlar gidip dünyanın en köhne yerinde derece alan insanlar da değil. Bu adamlar dünyanın en sağlam, en kuvvetli, en prestijli profesyonel liginde birinci olmuş. Sonrasında da olimpiyada gidip sahne almış insanlar. Yani bundan birkaç yıl öncesine kadar ulan biz olimpiyada niye var olamıyorduk diye konuşan insanlar şu anda o podyumda öğren podyumda olimpiyada yarışmış, öğrencisi o statüde çıkmış, orada madalya alıyor. Hocası adamın olimpiyada yarışmış, çıkıp fotoğraf çektiremiyor. Ya bu nasıl bir dengesizlik ya? Ya gerçekten bu nasıl bir dengesizlik ya? Fazla uzamayacak dedim. Bak bir anda video çekerken <laughs> doğaçlama bu geldi aklıma. Bunu da söylemek istedim. Onun için arkadaşlar fazla söze gerek yok. Burada benim karşı olduğum bazı şeyler var. İnsanları, özellikle bu kampanya sürecinde insanlarla kendinizi aynı sınıfa sokmayın. İnsanlar gibi siz de insanlara parmak sallamayın. Gerek yok böyle şeylere. Çünkü neden? Onunla aynı seviyeye düşüyorsun. Gerek yok, değmez. Çünkü beş para etmez insanlar. Parmak sallayan insanlarla, dedikodu yapan insanlarla, başkası arkasından kuyusunu kazan insanlarla aynı noktaya kendinizi sokmayın. Çünkü bu piyasada onlardan çok çok var, çok. Adam gider karı gibi bütün salonlarda böyle fıs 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 fıs, fare gibi konuşur başkaları hakkında. Ve durup dururken bunu yapar. Çünkü bunlar karaktersiz, şerefsiz. Yani aklınıza her türlü böyle pisliği yakıştırabileceğiniz insanlar. Onun için onlarla kendinizi aynı kefeye sokmayın. Bu adamların statüsü var. Bu adamların bir kimliği var. Bu kimliği üzerinden de bu gençlere sahip çıkmamız lazım. Hepsiyle gurur duyuyoruz inşallah. Daha iyi yerlere geleceklerini umut ediyoruz. Videomun sonuna geliyorum. Herkese kolay gelsin diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.